Hayırlı işler.
Oo, tesislerimize hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mıydı uşaklar?
Beyefendi için tek kişilik süper lüks oda istiyoruz.
Deniz manzaralı bir oda veriyorum size. Başka bir arzunuz var mıydı?
Kısa ve acısız olsun.
Peki peki öyle olsun. Nerede arıza var bizim bolaya toplayılır. Nedir bunun hali?
Sorma, bu ağır vaka. Gatada yatmış, psikiyatride diyorlar.
Uy.
Sinir krizi diyorlar.
Allah Allah, niye ki?
O kadarını ben de bilmiyorum. Öğrenirsem anlatırım.
He, öğren de gel o zaman. Ula arızaya arkadaş geldi ha. <laughs>
Suyu oluşturan iki hidrojen, bir oksijen atomu ayrıştırmak istendiğinde ortaya çıkan enerji...
Öğretmenim! Ee, lafınızı balla kesiyorum ama... Öğretmenim, yani ben şu yaşıma geldim. Ömrü hayatımda şu suyu atomlarına ayırmayı bir kere bile istemedim. Ya istedimse namerdim. Ya...
Sivilde de oluyor muydu bu krizler?
Oluyordu ama daha nadir.
Komutanım.
Sivilde daha nadir oluyordu komutanım.
Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Sağ olun komutanım. Fazla üzerime gelinmezse ben de sorun çıkartmıyorum.
E, kolayını buldum diyorsun yani. Şuna bak ya.
Sadece durumumu izah ettim komutanım. Böyle olursa böyle yaparım anlamında söylemedim.
Kaç yaşındasın Ali?
otuz iki komutanım.
Burada kaçak olduğun yazıyor.
Al işte.
Hayat öyle gerektirdi komutanım.
Neyse. Cezaların da dahil olmak üzere iki aydan az zamanın kalmış. Ne kadar az sorun çıkarırsan o kadar çabuk dönersin evine. Anlıyor musun?
Anlıyorum komutanım.
Yazıcıya git, seni koğuşa yerleştirsin.
Emredersiniz komutanım.
Hamza yetiyordu bize komutanım. Bir de bunu mu göndermişler?
Gözünüzün önünden ayırmayın Ahmet Başçavuş'u. Fazla da üstüne gitmeyelim.
Komutanım, çoğu çürük raporu alabilmek için böyle yapıyor biliyorsunuz değil mi?
Biri askeriyede olmak üzere iki kez intihar girişiminde bulunmuş Ahmet. Nedeni ne olursa olsun yardıma ihtiyacı olduğu kesin.
Hı hı.
Elimizden geleni yapmamız lazım.
Vallahi uşaklar, inzibatlar dedi. Kriz mriz mi ne geçirmiş?
Nasıl kriz lan? Gece uyurken cinnet geçirip bizi yakmasın.
Allah Allah. Ya ne derdi var acaba bu garibanın ya?
Ne derdi olacak? Kaytarıyor işte.
Yok be abicim. Konuşurlarken duydum. İntihar falan etmeye kalkmış.
Öyle mi?
Hadi bakalım. İkinci arızamız eksikti.
Şikayetçi misin?
Yok be abi ya. Yani senden daha arıza olmasın ama. Bu da biraz psikopat çıktı diyorum.
He. Derdini bilmeden konuşuyorsunuz babacanlar. Mahallede sizin bu yaptığınıza dedikodu diyorlar.
Bakalım kapışacaklar mı?
Abi durduk yere neden kapışsınlar be ya?
Ben ne bileyim oğlum. Adamlar arıza neden mi lazım?
Merhaba. Hoş geldin babacan.
Hoş bulduk.
Ben Hamza. Arıza Hamza diyor arkadaşlar.
Madem buraların arızası sensin, bana da manyak Ali desinler.
<laughs> Eyvallah.
Estağfurullah canım. Manyak arıyorsan çok. Sana sıra gelmez.
Kardeş, hoş geldin. Geçmiş olsun.
Eyvallah. Çabuk yayılıyor ha.
Abi elimizden bir şey gelirse.
Samimi olduğunuzun farkındayım. Ben de açık ve samimi konuşacağım. Bana yapabileceğiniz en büyük iyilik fazla bulaşmamanızdır. Yanlış anlamayın lütfen. Sizinle alakası yok. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Oo, hoş geldin Levent. Sen de mi geldin Ahmet?
Geldim komutanım.
Geçin buyurun.
Dosyayı getirdim komutanım. Umarım acil bir durum yoktur.
Yok yok. Akşam bir bakayım dedim. Hadi gelsenize. Şurada ol.